Antalya'nın Manavgat ilçesinde düzenlenen Türkiye Küçükler, Yıldızlar ve Emektarlar Satranç Şampiyonası sona erdi. Üçlü şampiyonada 2236 sporcu mücadele etti.
Türkiye Satranç Federasyonu tarafından düzenlenen Üçlü Satranç Şampiyonası'nda sporcular 5 gün boyunca mücadele etti. Bütün Türkiye'den katılımın sağlandığı şampiyona final maçlarının ardından sona erdi.
İlk kez Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanı sıra 81 ilden katılımın sağlandığı ve 2236 sporcumuzun centilmence mücadelesine sahne olan şampiyonalarımız ülkemizin farklı renklerini satranç sporuyla buluşturdu.
Manavgat'ta aynı zamanda görme engelliler satranç şampiyonası da düzenlendi. Yaklaşık 600 görme engelli sporcu özel satranç takımlarıyla mücadele etti. Şampiyonada dereceye giren sporcular için kupa ve madalya töreni düzenlendi.